Çıkışta ilgi yoğun.
Tarkan!
Annem.
Arkadaşlar bir yandan devam ediyoruz çocuklar.
Kırmıyor hayranlarını.
Bursa'dan geldi. Yarın konserimiz var biliyorsunuz lütfen.
Uykusu gelmiş.
Ayaklara dikkat edin beyler, ayaklara. Hadi bir yandan devam.
Kıyamıyorlar Tarkan'a.
Ay canım, şuna bak ya.
Sonuçtan memnun. Neredeyse camdan dışarı çıkacak.
Lütfen yarın konserimiz var. Arkadaşlar tamam abi, tamam. Çocuklar lütfen bak yarın konser var lütfen. Çocuklar yarın konserimiz var ya lütfen dinle.
İkinci gün. Tarkan. Aşk gitti bizdenle başlıyor yine. Tribündeyiz.
Dudu dudu dilleri fıkır fıkır.
Nilgün Belgün, genç sevgilisi Bekir Ünlü Ataer'le.
Bak benim gibi komik oldu. Dudu dudu dilleri fıkır fıkır.
Fıkır fıkır.
Özgü Ulusoy. Tarkan bandanası bile var.
Birazdan takacağım, siz gidince takacağım biraz.
Budur. Tekrar Tarkan'lıyız. Her şey yolunda giderken. Ses sistemindeki arızayla irkiliyor. Finalde keyfi yerinde.
Merhaba arkadaşlar. Sorun tabii.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Şahane bir konserdi. Çok güzeldi.
Ayakkabısının çekilmesine gülüyor.
İşimiz icabı bekliyoruz bu saatlere kadar. Ama fanlarınız var. Her yere
Şu boydan boya çekiyorsunuz ya. Ben
Her yere gidiyorlar.
TRT'den gelen Eurovision şarkı yarışmasına katıl teklifine birinciliğimi garantilerseniz tamam dediği yönündeki haberleri yalanlıyor.
Ya öyle, ben ona çok üzüldüm ya. Öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey söyler miyim yani? Birinciliğimi garantilerseniz. Ben zaten hiçbir zaman televizyona çıkmayı düşünmedim ki.
Gitme vakti.
Çok teşekkürler. Güzel sohbetiniz için rica ederim. Ne demek.
Üçüncü gün.
Beyler biraz geri.
Cem Yılmaz'ın yüzü gülüyor sonunda.
Tarkan'ı her sene olduğu gibi bu sene de yalnız bırakmadınız.
<laughs>
Çok seviyorsunuz.
Herkes gibi.
Kemal Bebek uyutmuyormuş.
Uyandırıyor. Diyor ki baba diyor saat 3 oldu diyor, kalk diyor.
Eşi Ahu Yağtu da orada.
Hanımefendinin kırmızı çizmeleri fena görünüyor. Poz verirlerken şakada Cem Yılmaz. Emre Belözoğlu.
İyi oldu. Benim de kariyerimde ikinci kez böyle bir kupa nasip oldu.
Atletico Madrid formasıyla ilk kupasını aldı.
Ülkemiz adına bir şeyler yaptığımıza inanan herkese bu kupa armağan olsun.
Tarkan
Tarkan'ı çok seviyoruz. Ülkemizin yetiştirdiği en büyük yıldızlardan bir tanesi.
ve üçüncü performansı Megastar'ın. Yerinde duramıyor. Spot dansıyla coşturuyor.
Dirty bit.